Kuşumuz merhaba yapmayı öğrenmişti.
Yağmur yağmıyor ki.
Aa, o, o ne yapıyor?
Balık balık. Ay balık yağmur oldu.
Defne adı.
Balık yağmur.
Arkadaşlar Marmaris Adası bu. Evet, hepinize merhabalar en sadık dostlarım. Kuşumuz merhaba yapmayı öğrenmişti. Ama şimdi merhaba yapmıyor. Şimdi merhaba yapar mısın? Tamam. <laughs> Tamam, istemiyorsun, anladım. Evet. E, şimdi size birazdan denizi de göstereceğim. Evet arkadaşlar, Hot Wheels'larımız da burada. Merhaba en sadık dostlarım. Şöyle ben onları masadan indirdim. Şöyle odaya havlusuna getirdim. Merhaba arkadaşlar bu arada. Uzun zamandır görüşemiyorduk sizinle de. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Defne sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sahile gidiyoruz. Marmaris vlog ama deniz de çok güzel görünüyor.
Evet, benim
Evet arkadaşlar, artık biz hazırlanacağız.
Bay bay.
Bay bay şimdilik. Sahile gittiğimizde ya da Kaliforniya'da açarız. Bay bay. Burada kedileri gördük.
Yukarıya çıkıyorum.
Ve arabamız burada. Kaliforniya merhaba. Merhaba. Hadi sahile gidelim. Hot Wheels'larda elime sıraladım ya. Şöyle koyayım şimdilik. Koltuk çekil. Hemen ben Hot Wheels'larımı yerleştireyim. Hop. Kapımı da kapatalım. Tiger gel. Yaşasın güzel bir şarkı.
Yine ayağım donuyor. Niyeyse ben böyle doğru ben böyle deniz, denizde giderken böyle ayaklarım hep donuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Kaliforniya'dayız. Tabii ki e, hemen kemerimizi takıyoruz ilk öncelikle. Biz de güneş kremi olduk. Bu sıcakta e, güneş kremi olmadan sakın çıkmayın. Zaten araba araba iyice pişiyor yani. Herhalde bir kırk beş derece vardır. Şurada otuz iki derece ama. Sıcaklık otuz iki derece. Evet, şöyle gidiyoruz. Şu anda.
Merhaba.
Arkadaşlar aslında deniz de çok sıcak olabilir.
Ay çok heyecanlıyım.
Hot Wheels'larla. Deniz de çok sıcak olabilir, bilmiyorum.
Ay vallahi o kadar heyecanlıyım ki ayağımda ne yapıyorum bakar mısınız? Yani ben bunu yapmıyorum aslında. Ben bunu kendim yapmıyorum. İçimden dans etmek geldi, sonra dans ediyorum. Siz neden hiç konuşmuyorsunuz? Hiç sizden konuşmuyor.
Biz bekliyoruz içimize, heyecanımızı kendimize saklıyoruz. Evet, ikizimin dediği doğru. Arkadaşlar bu ikisi ikiz ama huyları birbirinden tam olarak farklı arkadaşlar. Bu böyle, bu Hot Wheels'ımız komik böyle. Bu da sa- heyecanlı, heyecan getirici falan. Şakacı. Hot Wheels'ımız da sakin, normal ve dinleyici, anlayıcı bir Hot Wheels yani.
Hangisi?
Bu. Bedlam. Yani tipleri çok farklı. Şey aslında bunlar da birbirlerinin zıttı. Bunun ikizi çok yaramaz.
Hangisi?
Bunun ikizi çok yaramaz. Ee, kendisi de çok, yani çok yaramaz, uslu değil de kendisi de uslu yani. Yalnız kar korveti duymasın ha. Bu videoyu izletmeyin sakın ona.
Ben hemen izletirim şimdi ona.
Uçan arkadaşlarımız değil de uçan korvetimiz. Şu anda Disco Korvet. Müziklere zaten duyamadı, duramadığı için adından belli. Uçmaya başladı müzikle, dans etmeye başladı. Arkadaşlar ben artık sahile gidince açacağım. Bay bay.
Yağmur yağmıyor ki.
Aa, o, o ne yapıyor? Arkadaşlar Hot Wheels'e götürmüyorum çünkü sahilde kaybolabilirler. Bunlar buradan bizi izleyecekler. Şimdi biz sahile iniyoruz. Arkadaşlar bakın.
Gidiyorlar. Gidiyorlar küçük küçük.
Böyle şimdi burası arkadaşlar çadırlı bir şeye dönüşe çıplak. Öyle bir şeye dönüştü arkadaşlar çıplaktığında. Evet, atlet tişörtümü çıkarttım. Şimdi içeri gireceğim. Bakın deniz aşırı berrak. Ama deniz sıcak da ya.
Ya ama ben az önce baba dedik balık.
Uhu.
Ay balık yapmak lazım.
Evin adı.
Balık yapmak.
Arkadaşlar Marmaris Adası bulduk. Yaşasın Marmaris Adası. Ama her yer yanıyor arkadaşlar. Basmaya gelmiyor ıslak kuma bile. Bakın. Küçük gölet. Aha. Aha aha. Aa!
Yaşasın ada. <laughs> La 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 la. Bakın havada tam benim istediğim hava çünkü aşırı dalga var. Yani dalgalar çok arkadaşlar. Ben dalgalarla böyle savaşma gibi oyun oynamaya bayılıyorum ve bakın burada böyle gölet gibi bir yer oluşmuş. Gerçekten çok güzel ama ıslak kuma bile basmıyorum arkadaşlar ya. Şartlar otuz üç derece, otuz dört derece falan filan.
Nerede Kenan balıklar?
Bilmiyorum. Bak derece gösteriyor. Ama arkadaşlar yani yani ben yani arkadaşlar ben var ya
Hayır.
yani ben arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Nasıl yani nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten hiçbir yere basamıyorsunuz. otuz iki derece diyor ama yani otuz üç derece diyor ama yani hava durumu. Bence burası şu anda kırk beş derece falan. Yani bir kırk derece vardır en az arkadaşlar. Çok sıcak. Kuma bile basmaya gelmiyor yani. Evden başka yerde yaşamaz desem yeri olabilir. Ama yeri değildir arkadaşlar.
Minik balıklar.
Arabanda da yaşarsın. Gerçi arabanın çok ısıtmamak gerekiyor.
Çok güzel yakalayacağım onu.
Hemen ben çıktım şöyle. Neyse arkadaşlar. Biz yüzdüğümüzde geleceğim. Arkadaşlar ilk olarak ee, ilk girdik çıktık arkadaşlar. Denizin hali böyle. Defne de burada oynuyor. Şöyle biz de şuraya bir havuz yaptık arkadaşlar. Şimdi geçmek istemiyorum aslında ama geçeceğim. Bir saniye. Geçecek uzun bir yer bulayım. Buralar eski. Şimdi hemen geçtim iki dakikada. Burada böyle bir tane havuz yapmış. Havuz yaptık böyle. İşte bu şekilde. Şimdi ben geleceğim. Biniyorum. Hop hop hop. Çıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dahaki giriş çıkışımızı size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi Hot Wheels'ların yanına gideceğiz. Burada iyice suyla dolmaya başladı. Çok eğlendik. Bu kaçıncı girişimiz? Üçüncü girişimiz arkadaşlar. İki giriş atladık. Şimdi gideceğiz. Yani de böyle üstümü giydim arkadaşlar. Bu arada bunu çekmem hasta olduğumdan kaynaklı değil. Hani denizde oynayınca böyle su falan geliyor ya. Ondan arkadaşlar. Çünkü denizden yeni çıktım. Böyle. Şimdi arkadaşlar. Bu şekilde şu anda deniz. Şimdi biz de gideceğiz arkadaşlar. Burada bolca zaman geçirdik. Ve artık tamam her şey. Yani biz eğlendik. Süremiz bitti. Zaten saatte kaç olmuş? on yedi elli üç arkadaşlar. Herkes bu saatlerde denize denizden döndüğü için biz e, yedide falan sular falan kesiliyor evimize. Zor durumda kalıyoruz. O yüzden biz çabuk gideceğiz. Şeyde deniz sonunda deniz olmadığı için bu şeyde gidebiliyoruz yani. Ama ama Castel'de. Castle yani. Castle'da şey yapmadan gidebiliyor. Gidiyor yani şey, orada zaten deniz yok. Da öyle bir sorun olmuyor o yüzden. Ama burada oluyor. Çünkü burada deniz var ve çok sevilen bir yer böyle. Şimdi tatil falan yapmaya geliniyor. O yüzden arkadaşlar şimdi gideceğiz. Biraz erken gidiyoruz. Biz de doyamadık çok denize ama. Arkadaşlar sizce havuz mu daha güzel deniz mi? Biz e, tatilde Ereğli'de havuza girmiştik. Yani girdik. Girmiştik yani. Yani havuz mu daha güzel deniz mi? Gerçi havuzu bizi biraz hasta etti aslında da. Havuz mu daha güzel deniz mi? Havuzdan mikrop kapılabiliyor arkadaşlar. Niş'te de zaten yani Niş'e giderken o yüzden mi hasta olduk bilmiyorum ya. Niş'in orada. O yüzden viral virüse yakalanmış bile olabiliriz yani. Niş'in orada o yüzden viral virüse yakalanmış olabiliriz. Gerçi orada şeyde yüzmüştük Niş'e. Niş'e.
Ee, o yüzden öyle olmuş olabilir. Ama arkadaşlar yani bence deniz daha güzel. Bir şöyle deniz anası falan böyle yengeç olmasa o zaman güzel. Bir de bu Ağustos ayında denize girmeyin çünkü çok deniz anası oluyor. Eğer deniz anasından korkuyorsanız, ben çok korkuyorum çünkü. Bir iki saat falan giremedim o yüzden denize. Yani öyle bakmayın benim orada olduğuma. Bayağı giremedim yani. Of. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Bay bay. Ben arabada yine açacağım. Hot Wheels'lerin yanında olacağız zaten. Şimdi gidiyoruz. Bay bay sahil.
Hadi bir daha saklayın. Sıla. Ne ben?
Şöyle gideceğiz. Bay bay sahil. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar, Kaliforniya'da orada izledi bizi. Hot Wheels'lar yani bak. Evet arkadaşlar, Hot Wheels'lar da ikisinin saklanmışlar ama çoğu uyanmış zaten. Aa Kenan abi, Defne abla. Ben sizi, biz de sizi bekliyorduk.
Yemek ister misiniz?
Sağınıza solunuza bakın, sivri var mı?
Az önce şey sivri yemişti.
Burada da siz
İster misiniz siz de?
yok. Hadi ya da ben yiyeyim. Oy, oy. Ya da yok, gerek yok. Defne onlara simit uzattı.
Camı yanmış yalnız şeyin. Hadi görün, camı yanmış.
Sanki bizimkilerinki ya. Ama Taliger'ınki en çok yanan oldu.
Bu en çok yanıyor. Gene bu pişiyor şu anda bunun bu tabanı.
Ne ter?
Az bir bak istersen.
Arkadaşlar biz şu anda terden öldük.
Az bakar mısın? Az bakar mısın?
Yani neredeyse ter.
Az bak bak.
Yani nem yok ama çok bunaltı, aşırı bunaltı bir hava yok da. Nem çok yok. Aşırı bunaltı bir hava yok.
Anne, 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 istemiyorum. Hatta haklı dedi. Onunla anca bitti. <laughs>
Evet. Arkadaşlar biz yine de açacağım. Çok uzun olmasın. Şöyle geldik bizim bahçeye.